Selamünaleyküm. Yine temel seviye bir arşiv belgesiyle beraberiz arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım. Zaten metnin üst orta kısmında Besmele'nin kodu diye okuduğumuz Hu ya da Hüve diye isimlendirdiğimiz besmelemiz var. Bismillahirrahmanirrahim diye de açık bir şekilde okunabilir. Bir şukka örneği arkadaşlar. Keza burada zaten yazıyor. Sadr-ı Azam kullarının şukkasıdır ifadesini görüyorsunuz. Kaldıralım. Benim saadetli sultanım hazretleri Nemçelu ve Moskovlu mütareke-i kıtal hususuna Eflak Voyvodası marifetiyle rabıta verilmesi bundan akdem tevarüt iden hattı Hümayun'da ve tahriratı dusturilerinde ve tahriratı dusturilerinde muharrer ve mestur olduğuna, yani yazıldığına binaen, şurada hemzemiz var, der akap, yani hemen tarafı halisanemizden voyvoda i muma ileyhe. Bu voyvodaya dikkat edin arkadaşlar. Arşivlerde sıkça karşımıza çıkar. İmlası e, gördüğümüz üzere yukarıda şurada arkadaşlar voyvoda gördüğünüz. Evet, nerede kaldık? Şuraya geldik. Evet. Muma ileyhe mahsus kaime tahrir ve tesrir olunduğu. Evet. Muma ileyhe, voyvoda imuma ileyhe mahsus kaime tahrir ve tesyir olunduğu savbı saadetlerine, yani taraflarına, savb, suy gibi ifadeler yön cihet belirtiyor arkadaşlar. İşar olunmuş idi. Bu defa voyvoda i muma ileyh tarafından kaime-i mesküremize şu H harfi cevap olarak varit olan maruzatta hususu merkumu birbirini müteakiben kaldıralım.
Evet, müteakiben Potemkin'e, Potemkin diye bir yer adı Potemkin. Evet, Potemkin'e tahrir etmiş olmala üç beş gün zarfında cevabı vurudunda derhal irsal ideceği muharrer ve mestur olmaktan naşi maruzat-ı mezkure bu defa savb-ı saadetlerine ibas olunduğu ve maruzat-ı mezkurenin tarafı saadetlerine ibas olunduğu rikabı müstetabı mülükane, tamlamaya dikkat, rikabı müstetabı mülükaneye dahi tahrir ve işar olunduğu malumu saadetleri buyurulduk da, bu da eki çokça okuduk zaten. Maruzat-ı mezkureyi rikabı kamyabı cihandariye arz ve takdimine himmet buyurmaları me'muldür. Şu fi on dört sat, yani Safer ayının kısa kodu, sene iki yüz dört, yani bin iki yüz dört Hicri senesi arkadaşlar. Takriben de e, miladi olarak da bin iki yüz seksen altı gibi aşağı yukarı, yanlışım yoksa o civarlara denk geliyor. üç aşağı beş yukarı. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu belgeyi, temel seviye bu belgeyi okumaya çalıştık. Bu tür belgeleri arkadaşlar uzun uzadıya bakın. Özellikle temel seviyede olan kardeşlerimiz gözlerinizin aşina olması gerekiyor. Bir metinde üç beş kelimeyi okuduysanız arkadaşlar hepsini rahatlıkla okuyabilirsiniz. Üzerine düşmeniz lazım. Çokça haşir neşir olmanız lazım. Bununla beraber lütfen lügat kullanın. Mümkün mertebe not tutun ve notlarınızı da Osmanlıca yazmaya gayret sarf edin. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.